Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mini seçiyoruz. Şimdi biz aileyle seçtik. Babam bunu seçti. Evet. Şimdi neyse. Babam onu seç açıyoruz. Ben şu, şu, şu ve şunun çıkacağını tahmin ediyorum. Evet, başlayalım. Evet, açıyoruz. Şimdi böyle kartı, doğum sertifikası arkadaşlar. Burada adını yazacağız falan. Neyse burada evet, minişimiz burada. Burada bir şey çıktı. Bunun kartı. Şimdi ilk önce bunu açacağım. Evet, hemen başlayalım. Şimdi çok tatlı. Bu mini çıktı. En iyisi, bunu da istiyordum arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Şunu açıyorum. Bu da onun kartı. Stickerlar var.
Ya bu sıcakta bu mısır nedir baba ya? Bu sıcakta bu mısır ne?
Bu şöyle bir sticker.
Hangi çocuk mısır diyor abi? Kim yok?
Bir tane de şöyle bir tane var. Bakalım başka var mı? İşte bu kadar ama yine istediğim çıktı ya. Bakın çok tatlı bu kedi. Oo. Adını buraya yazacağım biraz sonra. Adını Pembiş koyacağım. Görüşürüz. Öptüm.